Merhabalar, ben Ömür Düzgün Yılmaz. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle hareket kontrol tekniğine giriş dersinin birinci videosuyla karşınızdayım. Öncelikle dokümanımızı paylaşalım. Hareket kontrol sistemleri bu video serimizde altı bölümden oluşmaktadır. <clears throat> Bölüm birde hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenleri, mekanik hesaplamalar, sürme yöntemleri, ataletin hareket kontrolündeki önemi, hız profilleri işlenecektir. Bölüm ikide ise elektrik motorları, bölüm üçte ise geri besleme elemanları, bölüm dörtte ise Sinamics hız kontrol ünitesi, bölüm beşte ise Simulation hareket kontrolü, bölüm altıda ise yeni başlayanlar için örnek uygulamalar yapılacaktır. Biz bölüm bire başlamadan önce hareket kaça ayrılır ona bir bakalım. Hareket ikiye ayrılır. Lineer hareket, döner hareket. Lineer hareket ise kendi arasında üçe ayrılır. Sürtünme hareket, öteleme hareketi, öteleme yayı. Şimdi sürtünme hareketten başlayalım. Şimdi biz bir cismi hareket ettirmek isteyelim. Bu cismi hareket ettirmek için bir kuvvet uygulamamız gerekecek. Bu kuvvet için öncelikle sürtünmeyi yenmemiz lazım. Şimdi sürtünmeyi eğer ki bizim kuvvet sürtünme kuvvetine eşit ya da sürtünme kuvvetinden küçükse o cisim hareket edemez. Bu yüzden sürtünme kuvvetini yenmemiz lazım. Sürtünme kuvveti sürtünme katsayısı çarpı yoldaki değişimdir. Yoldaki değişim ise yolun türevini vermektedir bize. Şimdi baktığınız zaman yolun türevi ise hızı veriyor. Yani sürtünme katsayısı çarpı hız bize sürtünme kuvvetini vermektedir. Biz bu lineer harekette bu üç hareketi de hız cinsinden yazacağız. Bunu hız cinsinden yazmamızın sebebi bütün formülleri birleştirip bir arada işlem yapabilmemiz için hız cinsinden yazıp daha kolay hale getirmeye çalışacağız. Öteleme hareketi. Kuvvet kütle çarpı ivmedir. İvme ise yolun ikinci türevidir ya da hızın birinci türevine eşittir. Hız şeklinde yazacağımız az önce söylediğimiz için kuvvet kütle çarpı hızdaki değişimdir. Öteleme yayı. Siz görseniz ya da görmeseniz bütün cisimlerde, e, sert cisimlerde bile dahi her hepsinde yaylanma etkisi vardır. Bu etkiden dolayı kuvvet yay katsayısı çarpı yolla eşit oluyor. Şimdi her iki tarafın türevini alırsak kuvvetin türevi eşittir yay katsayısı çarpı Yoldaki değişimin türevine eşittir. Kuvvetteki değişim eşittir yay katsayısı çarpı yolun değişimi ise bize hızı vereceği için yay katsayısı çarpı hız yoldaki şey kuvvetin değişimine eşit oluyor. Gelelim ikinci hareket olan döner hareketi. Döner hareket ise kendi kısmında da üçe ayrılıyor. Sürtünme hareket, döner kütle ve burulma yayı. <clears throat> Sürtünme hareket ise döndürme momenti eşittir sürtünme katsayısı açıdaki değişimdir. Açıdaki değişim ise bize açısal hızı vermektedir. Şimdi lineer harekette buradaki bütün formülleri sürtünme, öteleme hareket, öteleme yayını üçü de hız cinsinden yazmıştık. Burada ise hepsini açısal hız şeklinde yazacağız. Şimdi döner kütleye gelelim. Döner kütle döndürme kuvveti, döndürme momenti eşittir. J, buradaki J atalet momenti oluyor ya da eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti ise kütle çarpı bir cismin yarıçapının karesine eşit oluyor. Eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme bize döndürme momentini veriyor. Açısal ivmenin açıdaki açının ikinci türevine ya da açısal hızın birinci türevine eşittir. Ama biz bütün formülleri burada döner dön, döner harekette hepsini açısal hız şeklinde yazacağımız için döndürme momenti e, eylemsizlik momenti çarpı açısal hızın birinci türevine eşittir. Burulma yayı. Döndürme momenti yay katsayısı çarpı açıdır. Döndürme her iki tarafında türevini alırsak döndürme momentinin türevi eşittir yay katsayısı açının daki değişim eşittir. Açıdaki değişim ise bize açısal hızı verdiği için yay katsayısı çarpı açısal hız bize döndürme momentindeki değişimi vermektedir. Şimdi bu gördüğümüz e, yay katsayısı, sürtünme katsayısı, kütle, bu üçü de mekanik ya da makine mühendislerinin üç ana bileşenlerinden bileşenleridir. Bizim ise üç ana bileşenimiz ise dirençtir, bobindir, kapasitedir. Biz de diren şey biz de dirence direnç olan mekanik ya da makine mühendisliğinde sürtünme katsayısına karşılık geliyor. Onlardaki kütle bizim bobinimize karşılık geliyor. Onların yay katsayısı ise bize kapasiteye karşılık gelmektedir.
Şimdi tekrardan dokümanımıza geri dönersek, hareket kontrol sistemleri beş bileşenden oluşmaktadır. Birinci bileşen mekanik aksamlar ve aktarma elemanları. İkinci bileşen elektrik motorları. Üçüncü bileşen güç kaynağı. Dördüncü bileşen ise koruma ve kumanda elemanları. Beşinci olan son bileşen ise hız kontrol üniteleridir. Hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenleri, hareket kontrol sistemlerinin ana bileşenlerinden birisi mekanik dönüştürücüleridir. Mekanik dönüştürücülerin görevleri gücün parametreleri olan devir sayısı ve momentin değişimini sağlamak, hareket ekseninin yönünün değişimini sağlamak, dairesel hareketi doğrusal harekete dönüştürmek, doğrusal hareketi dairesel harekete dönüştürmek ve hareketi iletmek olarak sıralanabilir. Hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenlerinden ilki olan vidalı milden başlayalım. Vidalı mil ise hareketi, lineer hareketi döner harekete çeviriyor. Bu yönden dolayı örnekteki cisim vidalı mil, bunu şuradaki yerden tutup çevirdiğimiz zaman dümdüz bu yatay kısımdan doğru ilerliyor. Vidalı milin tanımına gel- gelirsek, kalıp işleyen tezgahlarda gördüğümüz mekanik gelişmelerin en önemlisi bilyalı vidalı mildir. Bilyalı vidalı mil uzun bir çubuğun üzerine açılmış eşit adımlı vida oyu ve bu oyukta çalışan küresel bilyeler ve bilyeleri içinde kapseden bir somundan oluşur. Bu somun vida boşluğunu mümkün olabildiğince sıfıra yaklaştıran bir yapıya sahiptir. Şimdi şu altı çizilen sarı kısmını görüyor musunuz? Vidalı bo- vida boşluğu. Vida boşluğu nedir? Vida boşluğu şöyle bir tanımlayalım. Şimdi biz bir cismi otuz metre ileri gönderdik. Şimdi biz otuz metre ileri gönderdikten sonra bu cismi otuz metre geri çek, çektiğimiz zaman o cisim aynı yere gelmiyor. yirmi dokuz nokta dokuz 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 şeklinde geliyor. Biz bunu istemiyoruz. Daha hassas yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden vida boşluğunu ne kadar azaltırsak bizim için o kadar iyi. Ee, şuradaki yatay kısmın tamamı yatak. Şu ise araba deniliyor. Şu silindirik cismin şeyine. Vidalı mil iki ucundan yataklanarak bir ucundan elektrik motoru ile döndürülür. Motorun arkasında dairesel encoder ve manyetik fren bulunur. Encoder ise e, konum bilgisini veriyor. Hız bilgisinden konum bilgisine çeviriyor. Manyetik fren bulunmasının sebebi ise e, orada dur, durmasını sağlamaya çalışıyor. Yani orada o kısmın daha fazla ileri gitmesini engelliyor. Manyetik fren hardware ya da software şeklinde yapabiliriz. Hardware şeklinde yapılan donanımsal, software olan yazılımsal olarak yapılıyor. Bilyeler dış çapındaki oyuklar ile somun iç çapındaki oyuklar arasında kapalı bir kanal içerisinde dolaşırlar. Böylece sürtünme kayıpları önemli ölçüde azaltılmış olur.
Şu kısımda e, yatak kısmı tutturuluyor ki kaymasın, çıkmasın yerinden diye. Örneğin universal tornalarda diş çekmede kullanılan ana milde karşılaşılan kayma sürtünmesi bilyalı vidalı milde yuvarlanma sürtünmesine dönüşmüş ve yuvarlanma sürtünme katsayısı kayma sürtünme katsayısına göre çok küçük olduğundan vida ve somun aşınması azaltılmıştır. Böylelikle elemanların ömrü ve hassasiyeti artmıştır. Takım tezgahlarında bilyalı vidalı mil dişlerinde oluşabilecek boşluk hataları hatvelerin çok hassas ölçümü ve elde edilen sonuçların tezgah bilgisayar hafızasına gönderilmesi suretiyle telafi edilir ve bir mikron seviyesinde hassas kızak ilerleme hareketleri elde edilir. Bu hassasiyete kramiyer dişli ve başka yollarla erişilmesi mümkün değildir. Kramiyer dişli şurada geçmiş bulunmakta. Biz onu bir resmini gösterelim. Kramiyer dişlisi budur. Kramiyer dişlisi çevresi kadar ilerler ve çevresi kadar geri gelir. Vidalı mil e, kramiyer dişlisin, dişlisinden daha hassas olduğu için vidalı mil daha çok tercih edilmekte endüstriyelde. Tekrardan vidalı mile geri dönersek. Vidalı mil sistemi kramiyer dişli sistemine göre daha yavaş olmasına karşın dairesel hareketi lineer harekete çevirdiği için daha hassastır. Bu nedenle bu elemanlar hassas işlemlerde daha çok tercih edilirler. Az önce bahsettiğim gibi. Hassasiyetler vidalı mil hareketlerine bir bölü yüz, kramiyer dişli sisteminde ise bir bölü on oranlarındadır. Ayrıca vidalı mil sistemi yüksek dönüştürme oranına sahiptir. Dönüştürme oranı pozisyondan bağımsızdır. Bu sistemler büyük kütleli yüklerin tahrik edilmesine tercih edilir. Motor miline oldukça düşük atalet yansıtır. Şu sarı çizdiğim alan ataleti bir tanımlayalım. Atalet, lineer harekette bir kuvvetin bir kütleye uygulandığı sırada hızın değişimine verdiği tepkidir. Atalet momenti ise döndürme, pardon, döner hareketteki e, hız değişiminin verdiği tepkiye de atalet momenti ismini veriyoruz. Şimdi J indisine bize neyi verdiğini bir bakalım. J indisi, öncelikle bu formüllere geçmeden önce bu formüllerin sembollerine bir bakalım. J indisi, vidalı mil için M kütleli cismin motor miline indirgenmiş atalet momentidir. M cismin kütlesi, D X vida adımı. Verim, F kuvvet, M ise motor momentine veriyor.
Şimdi J bizim neydi? Atalet, indirgenmiş atalet momentiydi. Bu bizim kütle çarpı parantezin içerisinde vida adımı bölü iki P bunun karesi. Şimdi biz, bizdeki bu D X vida adımı aslında e, vidanın çevresini veriliyor. Çünkü vidanın adımı vidanın çevresi kadar ilerler. D X eşittir iki pi R. Buradaki D X bölü iki pi aslında R'ye karşılık gelmektedir. Burada F kuvvet yani verim çarpı döndürme momenti çarpı iki pi bölü D X şeklinde ifade ediliyor. Şimdi e, size bir şey daha bahsetmek istiyorum. Mesela biz vidalı milin boşluk sayısını azaltırsak bunun daha hassas ölçülmesini sağlarız. Daha hassas ölçülme de sürtünmenin artmasına sebep olur. Sürtünme artarsa ne olur? Yıpranma artar. Yıpranma artarsa ne olur? Bir cismin, bir malzemenin ömrü kısalır. Ömrü kısaldığı için de biz onu e, daha az kullanabileceğiz ve daha az kullanmasından dolayı da o malzemeden fazlasıyla yararlanamayız. Biz bu yüzden hem boşluk sayısından hem de bir e, cihazın ömrünü arttırmak için bu iki tarafı da eşit oranlı şekilde ayarlamaya çalışırız. Şu anda günümüzde bile hala bunlar için çalışmalar sürmekte ve bu şeyleri görmekteyiz. Benim bugünlük size anlatacağım şeyler bu kadardır. Diğer video serilerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.